Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Steal Brainrot modded oynuyoruz. Ama öyle bir modded değil bu arkadaşlar. Yani oynadığınız... Bir dakika, ben bunu çıkartayım ya, ben oynayamıyorum. Oynadığınız tüm ama tüm modetleri unutun. Çok güzel bir modded oyunu buldum. Yani şimdi göstereceğim. Zaten paramızı görüyorsunuz. Paramız zaten hep böyle oluyor. <laughs> Bakın bak var ya. 30 milyonluk. Ben bunu alacağım. Dragonfly oğlum. O Raccoon, Dragonfly ile Raccoon aynı yerde. Peki Dragonfly'da Raccoon'un ne işi var? Yani hiç kendiye falan da benzemiyor ha. Tamam. Videomuzun konusu bu değil arkadaşlar. Videomuzun konusu bugün Infinite Admin. O ne? İsmi neydi lan? Infinite Admin. Ya ekran sallanıyor. Infinite Admin Panel Steal an Brainrot Model. Bakın şuraya yazayım. Ben zaten hep arattığım için direkt çıkıyor. Infinite Admin Panel Steal an Brainrot Model. Infinite yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Direkt bunu yazıyorsunuz. Çıkıyor zaten. Tamam arkadaşlar. Oha oğlum. QE bitmiş lan. O QE mi parasıydı? Bir dakika. Ama kaç paraya aldım? 2 milyar. Normal değil ki param böyle olmasın. Neyse. Aa bak yeni gelen ev pet oğlum. Dün gelmedi. Güncellemedi. Güncelleme 2 gün önce mi ne geldi? Otobay falan her şey eklemişler adamlar. Ama gösterdiğimiz bu değil. Her şey bedava gördüğünüz gibi. Her şey ama her şey. Mesela ben buradan Secret Lucky Block almak istiyorum. Hani bedavaydı? Ha bu ne oğlum, 411.075 bütçemiz mi var ne? Galiba o kadar bütçemiz var. O yüzden geldi. Oha. Vallahi oha. Hadi güzel bir şey çıksın. Evet. Şimdi diğer yerde de bakalım. Mesela burada Banner alabiliyoruz. Banner. Sonra ne? Pratik server'a gireceğiz. Pratik değil onun ismi. Neydi onun ismi? Neyse o server'a gireceğiz işte. Oradan zaten her şeyi alabiliyoruz ama oradan çalmaya çalışacağız yine de biz. O yüzden gireceğiz. Şimdi başka ne varmış? Fly almak istiyorum. Bir de Black Hole alacağım. Lazer ihtiyaç yok. Uçmak isterim ama.
Oğlum bayağı iyi lan. Ha bir dakika bir dakika bir dakika. Fake project. Oha, burası sınırsız Robux koyabiliyoruz, bir dakika. <laughs> Bayağı fazla Robux koyayım buraya. Black Hole'a tıkladım. Oha, Robux'uma bakın. Kaç milyar Robux'um var. VIP alıyorum. Bir de 2x manuel alıyorum. Bir dakika. Admin panel. Der. Admin panel alabiliyoruz. Admin panel alabiliyoruz. Admin panel geldi. Bir deneyelim mesela. Kendime roket basayım. Ha. Birinden bir şey çalmamak için kullanılıyormuş. Kendimize niye basamıyoruz? Bu ne be? Kendimize niye basamıyoruz? Roblox ülkesi var. Ülkesi. Unlimited pet diyor. Ama bir dakika. Bu neymiş? Ha bak. O zaman ben hepsine basıyorum abi bundan. Hiç kimse alamasın. Ben satamıyorum da olması lazım değil mi? Evet, hiçbirini satamıyorum gördüğünüz gibi. Ah. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bir tane 2x luck basalım. 2x luck. Ah. Basamadık. Bir tane basalım. 4x'e gerek yok. Mesela buradan lava spin alabiliriz. 3 tane. Aa, zaten sınırsızmış. O zaman 2x luck alalım. Robux'umuz bakın azalmaya başladı. Luck aldım. Bir tane daha luck alayım. 4 luck'ımız olsun bunda da. Bakalım ne çıkacak. Para çıktı. Alttan gördüm. Fast spin açtım. Bakalım arkalayı kaçıncı da üçüncüden slap'ı çıkarttık. 4. Beşincide çıkarttık orkalayı. Aa, yenisi geldi bir dakika. 2x serverlar 4x olması lazımdı. Bu abi orkala yakaladık ha. Böyle bak. Bu abi yakalamışız. Yani ben bayağı şanslıyım. Bu orkalalar bazen görünce satma imge. Ben Türkçemi unut. Bir 4x alalım. Lavaka geldi o arada. Bunu da alalım, tamam mı? Sonra geleceğim. Kendime 1 milyar para vereceğim. 1 milyon açıkçası gerek yok. Aa, Rainbow Mystic Lucky Lock geldi. Şansa bak. Aa. Oğlum bu oyun bayağı şanslı. Admin diye buna bakmayalım. Bunu es geçelim. Oyundan çıkalım. Oğlum admin komutları var bunda da. Set money set rabbits. Spam brainrots 9.
Bir dakika. Şimdi admin'e girdiğimde kendim para ekleyebiliyormuşum. Bir dakika. O zaman ben bilmediğim sayıları ekliyorum arkadaşlar. Bu kaç bilmiyorum. Baya fazla ekledim de ne geldi az önce? Bir UD param oldu. Bir dakika. Aa oğlum base'im fullmüş lan. O zaman rebirth atalım full. Aa direkt rebirth atabiliyoruz. Aa, baksana. Çok iyiymiş. Böyle patır patır rebirth atalım o zaman. Aa bir dakika, aslında bir şey gördüm. Buradan direkt rebirth atabiliyormuşuz. 14 dedim. Ama şu an neden böyle oldu? Bir dakika çık gir yapayım hemen. Arkadaşlar buralara geçebilirsiniz. Ben CapCut'ı sildim de. CapCut'ı sildim ben arkadaşlar. Buralara geçebilirsiniz. Geçin buralara. Geçin arkadaşlar. Geçin. Geçin geçin. 10 saniye ilerletin. Biraz daha ilerletin. 50 saniye falan ilerletin burayı. Konuşmama gerek yok. Zaten, siz zaten ilerletiyorsunuz. Yani umarım. Durun arkadaşlar. Durun. Durun. Durun arkadaşlar. Durun. Tamam açılsın de. Tamam da oğlum. Ezek Sokalo ne? Ezok Sekola. Tamam Ezok Sekola. Şöyle. Benim 14 rebirth'im var gördüğünüz üzere. Yani sonuncu rebirth'teyiz. Satmaya gerek kalmadı artık. Oğlum bu ne bu ne bu ne, neden neden yani neden? Ben neden Grow a Garden'daki pet gelir yani neden yani neden? Bak bir de normal kit sona geldi. Bloodlord sadece. Admin'e girdim. Bir de sadece event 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 event. Mesela 10B 10B başlatalım hadi 10B. 10B eventi. 10 milyar oynandı. Oyun 10 milyar oynandı. Los Companaciones. Secret'miş bu. O bu ne lan? Los Hot bu geldi. Bir dakika. En güçlü garamı elde edebilir miyiz bir de? Buraya şeyleri. En güçlü garamı elde edelim tamam mı? Garaman madung dung dung. Secret Lucky Rock çağırarsam ne olur? Ona bir şey basarsam ne olur? Bir dakika ben onu yapmayacağım şu anda da. Nubini pizzasını press. Ne? Nubini pizzasını press lavaka Saturno Saturnita 3x. Bu ne lan? Niye bu kadar uzun bu?
Las Vacas Saturn gerek yok. Kraipus Metus. Ah, kara kar kar kur kur kur. Tamam, bu önemli. On bro. Kar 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 kur kur. Kar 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 kur kur. Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Oğlum bu oyun gerçekten çok iyi ya. Keşke normal oyunda da bu kadar lag olsa. Basalım mı arkadaşlar artık? Trades'lerden on back close. Bunları ekledim. Disco ekledim. Her şeyi ekledim abi. Şu Bubblegum'u da ekledim. Onu da silmeyelim, tamam. Spamladım, bakalım ne gelecek. Uf, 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 16 milyon veriyor. Bakın bunu hiç kimse bulamaz. Bunu hiç kimse bulamaz. Zaten lava eventi kaldırılmamış. Bunu hiç kimse bulamaz arkadaşlar. Bu imkanı yok arkadaşlar. İmkanı yok bunun bulunması. Hatta alalım. Pratik server'a mı geçsek acaba? Katanino böyle değildi sanki. Birazcık evrim geçirmiş sanki. Ben uçmayı denemedim. Uçayım. Uçamıyorum. Los comparaciones. Dragon. Aa. Bir de bunu. Bir dakika. Graman madung dung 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 dung. On ne? Dragon Canemelino. Hadi bunu bir spamlayalım. Aa, 82 saniye bekleme süresi varmış. Kraipus Medusi, Medusi, Medusi. Alalım bakalım. Los Traleritos. Bu ne oğlum? Nubini pizzasini presa lavakka Saturno Saturnite 3x. Bunu alalım hadi. Oğlum niye bu kadar sıkıntı geliyor? Almak istemiyorum daha da fazla. Şöyle bir paramızı sıfırlayalım bakalım. Sıfırdan kaç para yapabileceğiz? Paramızı şöyle 10 yapalım. Paramız 10 oldu gördüğünüz gibi. Paramız sadece 10. Sadece 10. Şimdi bunların hepsini toplayalım bakalım. Hepsiyle birlikte şunu da açalım. Şunu da açalım. Hepsiyle birlikte bakalım kaç trilyon milyar paramız olacak. Ve bu çıktı, bence iyi, bence iyi. Hepsini topluyorum. Böyle en baştan 265 milyar trilyon oldu. Bir de yukarı Dosorkar. Aa, ben onu çok seviyorum ya. Almayacağım ama. Bunları da toplayalım. Oğlum bunlar trilyon biriktirmiş. Bunlar da trilyon biriktirmiş.
Ama şu base'i kapadım bu arada. Bir dakika. 4 kat mı var? Oğlum bizim yer dolmuş dolmuş. Bizim yer dolmuş. Bir sürü şey almışız. Ne satalım? Her şeyi satalım abi. Bunları satalım. Bunlara gerek yok. Bunlara gerek yok. Şu kisoniler kalsın. Bir QA yaptık neredeyse. Çıkmayı tapık. Bunu da satalım. Kara kar kur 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 kalsın ama. Las Traleritas. Bunu sattım. Oğlum Mateo geldi, Mateo geldi, Mateo geldi, Mateo geldi. Mateo geldi. Bir dakika, bunun şansı kaçtır acaba? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben niye Rainbow basmıyorum? Rainbow basayım hadi. Havai fişekler gelsin bakalım. Los tung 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 Tito. <gasps> Oğlum şans. <laughs> Oğlum bu ne, bu ne, bu ne? Aynı anda iki tane iyi geldi. Niye iki tane üst üste kanatlı geldi? Sigma boy. Sigma Sigma boy. Dragon Kaman'ı bilemem. Ben şunların hepsini satayım. Gramı satmayalım. Şunları satalım arkadaşlar. Bunlar gereksiz. Bunlar gereksiz arkadaşlar. Bunları satalım. Sen love'san benim de love slab'ım var. Satamıyorum. Yes, sattım. Kaç dakika olmuş? 14 dakika. Videoyu sonra bitireceğiz. Videoyu sonra bitireceğiz. Katanino Nerino. Şimdi en güçlü Dragon Cannelloni'yi yapmaya çalışacağız tamam mı? Dragon Cannelloni nerede? Cannelloni. Huge Coffee Ass Chicken. Ya nerede bu, nerede? İstiyorsam çıkar, istemezsem çıkmaz. Ay, istemezsem çıkar, istersem çıkmaz. Ay, çıkmaz. Bu ne? Nerede şimdi bu? Hah, Dragon Cannelloni. Şimdi Blue Drop yapmayalım yani. Rainbow yapalım. Her şeyi basalım. Sonra konser eventi basacağım bu arada. Onu da görmeyenler onları da göstermiş olacağım. Ben de görmedim ama videodan falan gördüm. Tamam. Burada reklam yapmayalım. Aa, bu base'e spamlıyormuş ya. Oğlum aynısını yapmışız zaten, baksana. Aynısını yapmışız. Bu geldi. Ne alaka oğlum bu? Ne oluyor oğlum?
Ben doğru şey seçtim de emin miyim? Dragon Cannelloni. Oğlum ben spamladım. Yani. Tamam. Abi. Şaka mı yapıyorsun ya? Ha, gelmiş, tamam gelmiş. Bu videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hepinize. Hayır. Pratik server'a gelip eşyalarımızla bir şey çalmaya çalışalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım neler susacağız. Yani öyle eğlencesine yapıyoruz bunları yani. Aslında gerek yok. Sonra geri veririz yani. Kötü anlamayın beni. Belki veririz, belki vermeyiz yani isterseler. Oğlum adamların admin panel var. Tabii istemezler. Bakalım oyunda kaç tane brainrot çalabileceğiz. Bizim brainrotları çalsınlar bu arada. Hiç gerek yok. Hiç ama hiç gerek yok bizim brainrotlara. Bizim brainrotları çalsınlar. Da. Girdim. Adam 100. Tamam. Sorgulamıyorum. Herkesin base'i niye name off? Tamam ben de yaparım. Ben de yaparım. Ama dur bir dakika, oyundan atıyor doğru. T T T T sahur. Şimdi kimden çalalım? Bu adamdan çalmaya çalışalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Random bir şey çalalım. Hatta bır bır patapim çalsak bile olur arkadaşlar bizim için. Adamdan bır bır patapim isteyeceğim. Please. Bır bır patapim. Please bır bır patapim. Adamdan bır bır patapim istiyorum. Please bır bır patapim. Bır bır patapim. Adamdan bır bır patapim yakalayacağız, tamam mı? Adamdan bır bır patapim yakalayacağız. Ben bır bır patapimi yakalayacağım bak. Bir şey yapmayacağım, tamam mı? Sadece bır bır patapimi yakalayacağım bak şimdi.
Ay evet, bu arada çekimi hazırlamam lazım.
Süre bitmiyor ya.
Aa, az kalmış ya. 20 dakika. 19 dakika.
Biraz kaldı 204 bölüm falan. Daha bir 4 sezon daha var.
Evet, en azından çaldık değil mi yani? En azından çaldık. Yeah. Biraz daha çalalım arkadaşlar. Geri çaldırırsak bir şey olmaz bu arada. Şöyle gidiyorum 20 saniye. 20 saniye. Direkt kapının önündekine gideceğim. Şöyle gideyim de abi adam beni görmesin yani. Ha, tam 10 saniye. Tam 3 saniye kadar dışarı çıkacağım.
Doğum günüymüş.
Alabilir miyiz? Alamıyorum ki. Alamadım elime. Elime alamadım. Hayır. Ya. Elime alamadım ama. Elime alamadım. Kar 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 kur kur. <laughs> Oğlum bunu almıyorum bak. En kötüsünü alıyorum ya. Benden çalsın ben. Benden çalabilirsin kardeş. Kar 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 kur kur. Şöyle geçtim arkadaşlar. <laughs> Allah. Nerede bu? Nereye gittik gidecek? Bir dakika, kar kar kur kuru alalım abi. Bunu da alalım, bunu da alalım, bu da olur. Elimde almak sayılır çünkü ben şu anda bug'a girdim arkadaşlar. Bir tane daha bir şey dızladık arkadaşlar. Bir sıfırlayalım. Yani şu anda iki tane çalmış olduk. Yani ben çalacaktım normalde. Adamdan ne alalım? Adamdan bence kötü bir şey alalım ya. En kötü veren hangisi? T-Rex abi. T-Rex'i direkt almaya çalışacağız. Şöyle duruyorum. Bak T-Rex. Bak adamdan T-Rex isteyeceğim. Please T. Please T-Rex. T-Rex istiyorum adamdan bak. Çok bir şey istemiyorum ya T-Rex. Bak şu Gold T-Rex var ya. Onu istiyorum bak. Onu versen kanki oluruz hadi.
Kaşarları çıkardın mı oradan?
Neyse biz kendi amacımızla biz kendimiz çalacağız. Adamlar istemeyeceğiz. Biz kendimiz çalacağız. Tamam mı? Biz kendimiz çalarız. Adama gerek yok. Şöyle hadi hadi. Açıl lütfen açıl. Lütfen. Durmayalım şöyle başka bir yere bakıyorum şimdi davranalım. Ya. Ne Dragonfly'ını çalacağım. En kötü şeyini çalacağım. Vallahi en kötü. Bak T-Rex değil bak. Bu. Bak bu. Please please. En kötü şeyini çalıyorum. T-Rex. T-Rex'i böyle koyalım. Bence anlar ya. Evet anlar. <laughs> Allah.
Şöyle geçeyim. Tamam mı? Disco Bee'nin yerine geçeyim. Şöyle durdum, tamam mı? Açıldığında çıkacağım. Ya please please ya. Bak Disco Bee falan almıyorum. T-Rex'ini alıyorum, en kötüsünü alıyorum. Kar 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 kur kur. Ya. <laughs> Ya neden ya, neden? Neden? Peki neden? Neden? Çalarım ki ben senden. Şöyle. Abi bir dakika, bir şeye bakıyorum ya. Çalmayacağım. Açtı. Vallahi açtı. Tamam. Pot stop alalım. Abi ya. Dragon Camelo'mu ne yapacaksın sen benim? Sen benim Dragon Camelo'mu ne yapacaksın ya? Git kendin al ya. Ne yapacaksın sen benim Dragon Camelo'mu ha? Kesin bu çaldı bak. Burası sinsi sinsi duruyor. Bak bak bak. Bak base'e girdi. Base'deyken hemen kapatacağım. Hop kapattı. Base'den çıkamadı. Şimdi anneanne yedi. Gidemiyor oraya. <laughs> Ama lavakka mı? O ne oğlum? Lavakka sandım onu. Aha. Bir tane daha bir şey hızlayabiliriz buradan. T-Rex gibi. Bir şey söyleyeyim mi? Tam yanımda ha. Kar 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 kur kur. Vurma abi. Vurma, üçüncü olsun. Vurma, üçüncü olsun ya. Şurada bir şeyler açık. Tamam. Aha. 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 En kötü şeyini alacağım. Bunu buradan yakalayabilirim herhalde. Yakalayamıyorum. Ya. Oğlum ya. Of ya. Bugün galiba iki tane brainrot yakalayabileceğiz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. La Vacca Saturna Saturnita. En kötüsünü çalıyorum da adam bana vurmasın. En kötüsünü çalıyorum adam bana vurmasın diye.
Hadi 17'de bas.
Ve sen vurma be. Sen vurma be. Sen vurma lütfen, Allah'ını seviyorsan vurma. Hadi be vurma. Ben böyle durdum yanlışlıkla. Durdum yanlışlıkla. Bak vurma, senin petin değil. Senin petin değil, vurma. O adam base'ini açık bırakıyor. Abi galiba bugünlük 4 tane brainrot çalacağız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Adamın tüm brainrotları çalınıyor. Bu ne? Tripilos Tralalitos. Bunu da çalacağım. Tripilos Tralalitos. Oğlum dördüncü olacak ve ben bırakacağım arkadaşlar. Ya vurma vurma vurma. Ya ya. Senin yerin mi ya? Senin yerin mi? Senin yerin mi? Sen bana vurursan ben de sana vururum. Adamın base'ine gireceğim. <laughs> Dördüncü oldu. Görüşürüz. Nerede lan?